İnme, nüzul ya da tıbbi olarak bahsettiğimiz hemipleji tablosu beyin damar hastalığıdır bir tür. Beyin damarlarının tıkanması veya yırtılması sonrası beyin içi kanamalardan sonra oluşan klinik tabloya verilen isimdir inme. Aynen kalp enfarktüsü gibi beyin damarları da tıkanabilir. Bunun sebebi bazen doğrudan doğruya beyin damarları içerisinde oluşan bir pıhtıdır. Bazen kalp gibi uzak dokulardan gelen bir pıhtı veya parçacığın damarları tıkaması olabilir. Bunun dışında damarların yırtılmasına bağlı kanamalar da hemiplejiye sebep olur. Sonuçta olay beyin dokusu içerisindeki bir alanın çürümesi yani enfarktüsüdür.